Herkese merhaba arkadaşlar. Konya Civciv Üretimimize hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni çıkan civcivlerimizi göstereceğiz.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün bir çıkımla e, daha karşı karşıyayız. Sizlere onları göstereceğiz. Bu çıkımımız bayağı güzel oldu. Maşallahı var. Geçen de yumurtalarımızda biraz e, havalara soğuk olduğundan dolayı mı artık nedense az bir sıkıntı olmuştu. Bugünkü çıkımlarımız gayet güzel, gayet başarılı. Bunlara e, sizlere videosunu çekmek istedim. Göstermek istedik. Bunlara hep beraber sizlerle beraber bakacağız. Şekerli suyumuzu hazırladık. Civcivlerimizin yerinde hazırladık. Şekerli suyumuzu vereceğiz şimdi. Ondan sonra mısır unumuzu. Değil mi Alperen?
Evet.
Evet, şimdi ne kadar çıkmış onlara bakacağız Alperen. Tahminim üç tane mi ne çıkmamış herhalde. Buradan gözüken o bak.
Bence de baba.
Değil mi?
Evet.
Evet, şöyle bakalım.
Arkadaşlar ben bir tane gördüm.
Açalım bakalım. Geç evet. Nasıl Mehmet? Gösterelim. Kaç tane çıkmamış?
Hmm.
Şu an arkadaşlar, evet bir tanesi daha yeni. Yani evet yeni çıkıyor bu. Alperen bunu aç da içine koyalım. Aç aç sen makineyi. Ondan sonra o yorgun olduğundan dolayı zor hareket ediyor. Evet arkadaşlar. Şu anda evet iki tane çıkmayan civcivimiz var.
Arkadaşlar ben bunu çok beğendim.
Bunu gösterelim. Bunları kenara koyalım.
Bu gri.
Basmayalım.
O biraz engelli gibi herhalde.
Bu arkadaşlar feşli. Biz bunlara şöyle bir e, lastik takacağız. Bu <clears throat> çocukların kullandığı ince lastikler var toka olarak. Şurada. O zaman ayakları düzeliyor. Yaptığımız zaman bu düzeliyor. Birkaç defa yaptım ben. Bayağı bir güzel oldu.
Evet, bir tane. O da bu. O da çok güzelmiş ama şansımıza.
Baba dikkat et, onlar bazen elini gagalıyor.
Evet. Yok, bunlar bir şey yapmaz. Şimdi bunları bunları yerine alacağız. Alperen.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Buradan gazeteye alalım. Öyle bu tarafa tutabilirsin.
Arkadaşlar bunlar önceki çıkanlar.
Of, elim ısırıyor.
<laughs>
Gel bakalım. Arkadaşlar bu şimdi ana kucağına alırken bizde dört kat var. Bunları alırken bu yeni çıkanları her zaman orta kata koyuyoruz. Bunu size söyleyeyim. O da sıcaklığı iyi olduğundan dolayı. Onu da buradan belirtelim de. Bir dakika. Bir dakika böyle şunları alalım. Hoppa. Bunların bir kısmını şuraya da alabiliriz. Bunları.
Arkadaşlar çok tatlı gözüküyorlar ama ellerimizi çok fena ısırıyorlar. Ama tabii ki de bir şey yapmıyorlar.
Bunların bir kısmını buraya bölelim. Getir bakalım. Şimdi Alperen gazetemizi getir. Alperen bir tane daha getir.
Ben de Hmm, tamam.
Hı hı.
Zaten son bir tane kalmış.
Dur bakalım. Suyumuzu alalım. Şekerli suyumuz burada. Dur bakalım. Getir. Yok mu başka gazete?
Galiba yok.
Bak o dışarıdaki var ya, şeyde var. He. Kümes ocağın üstünde var. Oradan al gel hadi oğlum. Bu biraz suyun içerisine düşmüş de. Ondan böyle şöyle alalım. Gel. Getirdin mi? Ver.
Aa, düştü. <laughs>
Ver. Ha, ayağını altına.
En üsttekiler kaç günlük oluyordu?
Onlar on günlük, aşağıdakiler şurası beş günlük. Bunlar beşer gün arayla çıkarıyoruz ya.
Hmm.
Şunu da al Alper'e. Civcivlerimizi Alper'e şöyle koyalım. Bir dakika Mevlüt.
Ben de yardım edeyim mi?
Buna mısırını koyalım Alper'e.
Tamam, mısırını.
Dur bakalım. Şöyle yapalım.
Mısırını. Nerede baba mısırını?
Bir dakika.
Baba mısırını nerede? Arkadaşlar çok hızlı kaçıyorlar. Yakalaması zor yani. Şimdi bakalım. Şimdi tamamdır.
Şimdi şunu öbür tarafa Alper'e. Şimdi Mevlüt şuradan bir mısırını alalım.
Şu biraz felçli arkadaşlar.
Dur bakalım.
Galiba mısırını kalmamış baba.
Aha.
Mısırı burada.
Tamam, mısırını orada mı?
Evet, şurada da mısırımız var arkadaşlar.
Arkadaşlar bir tane buraya kaçmış. Alta.
Evet.
Ay ay.
Kaçmış arkadaşlar alta.
Bekle.
Ay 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 ay. Arkadaşlar çok tatlı ya. Ama çok kaçıyorlar. Ay lan ısırmayın ben.
Alperen. Evet, bu tarafa gelsin. Şunu ben değiştireyim. Gel bakalım.
Bir dakika baba.
Dur Alperen.
Bir kutu kaçma.
Dur bir dakika.
Bir kutu.
Allah civciv olmasa.
Arkadaşlar en üsttekiler on günlük. Beşer beşer gün arayla çıkıyorlar. En üstteki o on günlük. Bir aşağısındaki beş günlük. Bunlar da bugünün herhalde.
Bugün şimdi çıkardıklarımız işte.
Yani bugün beş, on.
Evet. Bir bakalım.
Ama bunun gözleri kapalı.
Şimdi bunları da yemlik yapalım.
Arkadaşlar bunun gözleri kapalı.
Hani?
Bak.
Biraz daha feşli olabilir mi?
Yok, yok.
Ha, açıkmış.
Çekelim bakalım.
Galiba uyuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar e, elimizde dört yüz tane falan vardı. O çıkanlar. Onları dün, önceki gün, bir önceki gün sahiplendirdik. Fazla kalmadı.
Anam civciv gitti.
Şu an burada bilmiyorum da olsa olsa iki yüz elli üç yüz olması lazım. Evet. üç yüze yakın. Saymadım ama üç yüze yakın. Arkadaşlar bugünkü çıkımızda, çıkımımızda bu kadardı. Sizlere çıkımımızı paylaşmak istedik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Alper'in var mı söyleyeceğim şey?
Evet arkadaşlar, e, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. E, daha fazla like gelirse e, bir dahaki videolarımızda yani evet.
Üst sıralara çıkar değil mi? Evet arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın.